Bugünlerde gündemde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya var. Süleyman Soylu'dan sonra göreve başladı ve en önemlisi de uyuşturucu çetelerine büyük bir darbe vuruyor. Terör örgütlerine büyük bir darbe vuruyor. Nasıl bir bakan sizce? Süleyman Soylu'dan sonra bir değişim oldu mu sizce?
Yani gelen kişi değişim peşinde de yani Türkiye'de bir bazı gerçekler vardır. Bunları değiştirmek çok zordur. Az önce arkadaş misal verdi.
Evet.
Üstteki tepedekiler insanlar belirleyici bunlardır yani. Şimdi bugün Antalya'da emniyetimiz istediği istediği zaman uyuşturucunun önüne geçemez mi? İstediği gibi geçer.
Evet. Niye geçilmiyor?
Benim benim çocuğum da uyuşturucu bağımlısı. Ne yaptımsa başa edemedim. Şikayette bulunuyorsun. Boş, her şey boş. Bunların sistemi değişmesi lazım abi. Herkes gerçekçi olacak, gerçeğin peşinden koşacak.
Gel abla.
Kim değiştirecek? Kim? Aynı, aynı.
İnsanlar değiştirecek abi.
Aynı.
İnsanlar değiştirecek.
Keşke değiştirseler.
Bir senedir Antalya Antalya olalı benim dürük.
İnsanlar değiştirecek.
yirmi iki senedir aynı.
Böyle.
Kim değiştiriyor?
Bizler değiştireceğiz.
Eğer bugün seçim olsun yine Tayyip'e verirseniz yine Tayyip'e hepiniz de. Hepiniz de.
Verirler.
Sus.
Niye öyle diyorsun?
Ne?
Vermiyorum, ben kullanmıyorum.
Bak vermiyorum.
E vermediğin için herhalde.
Yani kullanmıyorum.
Kullanmadığın için herhalde. Yok.
Yani şey mi diyorsun abla? İşte pişmanım diyenler gider yine mi verir?
Yine verir oğlum, alışmışlar, alışmışlar.
Eller alışmış.
Yine verirler. Hiç durduramazsın bunları.
Tayyip'e hiç oy verdim.
Ağaçlarından da ölseler veren kişi yine aynısını.
Sen hiç oy verdin mi? Tayyip Erdoğan.
Asla, asla, kesinlikle. Asla ölsem vermem.
Verirsiniz diyorsunuz. Bak ben de vermemişim.
Hayır onu demiyor.
Bak ben de vermemişim.
Diyor ki oy verenlere diyor.
Sen anlamıyorsun benim ne demek
Ben anladım.
Evet
istediğimi,
Ben
diyor ki şimdi
anlamıyorsun.
anladım, anladım.
daha önceden oy vermiş vermiş. İşte bizim mikrofona diyor ki vermeyeceğim diyor.
Ama yine verir. Ne oluyor? Oy bitiyor ya, her şey zamlanıyor ya. Ellerim kırılsaydı da vermeseydim. Ay çok pişmanım. Yalan, yalan. Bugün seçim olsa yine verirler, yine verir. Aynen. Şimdi yine ne seçim geliyor ya, ne yapacağını şaştı, yine ne edeceğini şaştı. Yine aynı verecekler, yine aynı verecekler.
Emekli misin abla?
Ne emeklisi oğlum? otuz üç sene çalıştım ben. Ne emeklisinden bahsediyorsun sen? otuz üç sene çalıştım ama emekli olamadım maalesef.
Daha olamadım.
Olamadım, bitti. Nereye oluyorsun artık? Bitti artık.
Kardeşim ben depremzedeyim. Hatay'dan gelmişim. Bir oğlum, iki tane torunum gitmiş. Dört gün, dört günün adı var, devlet yoktu orada. on bir ilde de devlet yoktu. Bak on bir, benim oğlum gitmiş, iki de torunum gitmiş. Tamam mı?
Allah sabır versin.
Heh. Dört gün devlet yoktu orada. Ulaşım yoktu, bilmiyorum ya ne yoktu. Belediye neredeydi? Onu soruyorum. Belediye neredeydi? Dördüncü günü şey geldi, Sağlık Bakanı geldi. Etmediğim hakareti bırakmadım. Alsaydı beni ya içeri. Alsaydı ya beni içeri. Yemin ediyorum üç metre aram vardı. Etmediğim hakareti bırakmadım. Bir dakika durmadı. Enkazın yanında. Çünkü haksız olan susar.
Yeni bakan için ne diyorsun abi? Ali Yerlikaya için.
Bakın ben onu bunu bilmiyorum baba. Ben diyorum, ben evladımı biliyorum. Başka bildiğim yok.
Sen bana uzat. Mikrofon.
Yeni bakan için ne diyorsun abi?
Beni bakanı boş ver. Sen emekli sorun değil mi?
Evet.
Ben emekliyim. altmış dokuz yaşındayım. Ben alayım yedi buçuk lira para.
Yedi buçuk mu alıyorsun?
Yedi buçuk alayım. Altı lira ev kirasını veriyorum. Bir buçuk lira para kalıyor. Bu bir buçuk tamam. Bu, bu milletvekili asla sadaka olsun. Hepsine dağıtsınlar. Tamam adam başı versinler. Daha bunlar ne yani? Kimin ne diyorsunuz yani?
Nasıl geçiniyorsun abi bu buçuk lirayla?
Ne, nasıl geçeyim ben nasıl dileniyorum? Ben onda bunda arkadaşlar diyorum. Memlekette adamlar bana para gönderiyor dileniyorum ben. altmış dokuz yaşta ben bu bünyem kaldı, ben anca olmuşum, hastayım, tamam ben de bir hanımdır geçinemiyoruz. Yani bir adam öldüreceğiz, ya hırsızlık yapacağız, ya da her gün küfür edeceğiz. Başka bir şey yok. Yani bu kime soruyor? Herkes kim, kim memnun yani? Kim memnun? Kim ne diyor burada? Ya ben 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 sana iki kişi, ben hanım başka kimse yok.
Sakin. Sakin aman kalp, kalp var sende, sakin.
Yani yani bu ama bir, bir yere sesimiz de gitmiyor. Adam diyor ki yılbaşta diyor. Emeklerin başı düzelteceğim.
Düzenleyeceğim diyor.
Peki ben yılbaşına kadar ne yapacağım arkadaşım? Söyleseniz ya bana. Yılbaşı iki ay var, ben iki ay ne yiyeceğim? Ben elektriğim var, suyum var, doğalgazım var, ceyranım var, dediğim gibi sabunum var, her şey var. Bunlar nerede getireceğiz biz?
Sorunu tombalığı var.
Ya bırak sorun, bırak sorun, sorunlar da unutmuş bizi zaten.
Sorun mu kaldı?
Kendimi zor geçindiriyorum.
Biz kendim tam, biz kendim tamam sorun geldiği zaman saklıyoruz. Torun bizi görmez tamam şey olmasın, neşeleri kırmasın diye. Torun mu kaldı? Adam gidiyor tamam, onu yedik yemek, ortada yedik yemek tamam, üç kap yemek, et yiyor tamam on iki buçuk lira. Ben burada bir çorba karnım hasta yüz lira bulamıyorum, bulamıyorum bir çorba içeyim, yüz lira.
yüz liraya zor.
Zor bu, hayır gidin bakalım yüz lira bulun bana bir yerde. Yani yetmez yani bu kadar yani bir duyuyor bu sesleri ya.
Sen oy verdin mi abi hiç?
Ben vermem, vermem ondan da diyorum. Ben niye vereyim ki ben? Enayi mi vereyim? Enayi vermiyorum.
Evet.
Ben vermem, onu diyorsun tamam düzelsin ki vereyim, adam olsun ki vereyim.
Ama düzeltemiyor diyor.
Ya işte düzelsin yine vereyim ben. Ben hiçbir ben o, o kullanmadım bile. Hiç kullanmadım. Şimdi niye kullanayım? Kime kullanayım? Hepsi orada tamam milletvekili emekliler el kaldırıyor. Vermiyoruz diye. Kendilerine niye iki saat işte altmış bir hemen zam kendilerine koyun.
yetmiş beş bin.
yetmiş bir her neyse yetmiş bir mi altmış bir ne o kadar kafam getirmiyor şu anda.
yetmiş beş. Bir de milletvekili dedi ki biz dedi geçinemiyoruz yetmiş beş binle dedi.
Kendilerine
AK Parti Sakarya milletvekili.
ya geçinemiyor tamam belki geçinemiyor. Belki onun da sıkıntısı onun kadar vardır. Ama bir de bizi düşünsün. Bir de yedi buçuk ay bugün düşünsün. Bir yedi buçuk ay böyle bir düşünsün. Bir düşünsün. Bir ev kirası on lira. Ben şimdi o ev dersem on lira, on beş lira ev kirası. Ben ne yapmam lazım?
Bulamazsın ki.
Bulamam. O da hadi bulun bana bir tane on lira oldu. Bu sana da para nerede getireceğim? Sokakta mı gideyim? Adamı, adamı keseyim ben.
Evler hep Ruslarla, Ukraynalılar, Polonyalılar almış.
Bütün yabancılar da diyor.
Yabancılar almış abi her şey. Emlak onlarda, her şey onlarda.
E kendisi yavaş ya abi. Kendisi zaten Amerika uşaklarıydı.
Yurt, yurdumuz, yurdumuz yol geçen anına dönmüş.
Var hepsini mi söyleyeyim? Amerikalı. Hepsi Amerikalı.
Yol,
Kendisi de Amerika çalışıyor. Bize de çalışmıyorlar. Eskiden I M F paramız borç, borçluyduk. Veriyorduk yüz lira para şeyimizi faizimi I M F ortada çıkarttılar şimdi yüz bir lira şey veriyoruz.
Emme ben bir şey söyleyeceğim. Telefon
Dur.
Sen
çıkar mısın?
Dur.
sen söyleme, sen söyleme. Sen söyleme.
Bekle.
Sen keyfin yerinde. İşin, işinde, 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 işinde yerinde.
Keyfim yerinde değil valla.
Sen sorma.
Dur ya ben nüfustan silineceğim. Kimliğim yok kimliğim. Şu an yokum.
Ha.
Ölmüş gözüküyor.
onun da sıkıntısı var, uyuşturucu serbest olsun diyor.
Ha bak.
Ne zaman öyle şey? Sen dedin onu. Bak arkandan onu. Dur valla.
Tamam bu kadar.
Eyvallah.
Abi sana, sana soralım. Yeni İçişleri Bakanı atandı biliyorsunuz.
Evet, Ali Yerlikaya.
Ali Yerlikaya.
Evet.
Süleyman Soylu ile arasında fark ne? Ee, sizce başarılı olur mu?
Ben Ali Yerlikaya'yı bir vatandaş olarak destekliyorum.
İyi işler yapacağına inanıyor musunuz?
Diğer beyefendiden iyi olacağına inanıyorum. Halkın da onu desteklemesini istiyorum bir vatandaş olarak.
Özellikle uyuşturucu çetelerine ve terör örgütlerine güzel operasyonlar başladı.
Onlar haricinde Türkiye'de o dizileri seyreden herkes çete olmuş, herkes bilmem ne olmuş. Türk vatandaşı şu anda çarşıya pazara çıkamıyor. Niye çıkamıyor? İki tane delikanlı gelse elli yaşındaki bir insanı dövse kendini kamera ya denk gelirse öyle dayak yediğini bile gidecek devlet hastanesinden rapor alacak, karakola gidecek falan filan hakkını savunacak. Şu anda yabancı istilası altındayız. Bunu siyasilerimizin hepsi de biliyor. Gündeme getirmiyorlar. Ekonomik sıkıntı da var.
Evet.
Ekonomik sıkıntı o kadar e, büyük ki ilkokula çocuğunu katan bir insan en ufak bir kırtasiyeyi, yani kitapları devlet dağıtsa da
Evet.
bir sene önceki fiyatla yüzde yüzü geçik bir fiyat artışına maruz kaldı. Ha, ben vatandaş olarak çocuklarımın üç tanesini üniversitede okutmuş olabilirim.
Yüzde yüzden fazla.
Ama şimdi yeni çocuğunu anaokuldan başlayıp da ilkokul, ortaokul, lise ve dengi üniversiteyi dört yıllık bitirtebilecek insanların çok az çıkacağına inanıyorum. Bundan önce devlet yurtlarımız vardı. Ee, üniversite sınavları için insanlar eşiyle beraber çocuklarını okutmak için dershanelere para öderlerdi. Şimdi daha berbat bir durum var. Depremden sonra üniversiteler kaç ay oldu bilmiyorum. beş altı aydır tatil yeni başladı. Sıkıntılar var. Bunu yok demek hiçbir siyasi parti lideri için iyi bir şey değil. Şimdi burada ben çarşıda yürüyordum. Denk geldim. Bağırıyor insanlar. Niye bağırıyorsunuz kardeşim? Seçim kaç ay oldu? altı ay sonra bir seçim daha var. İnsanlar e, siyasi görüşlerini ve ekonomik sıkıntıyı bir dahaki belediye seçimlerinde yansıtacaklarına inanıyorum. Yansıtmazlarsa kendilerini bir sıkıntının içine daha atarlar. Aklı olan, Kur'an-ı Kerim'de de beyninizi kullanın, aklınızı kullanın diye yüzlerce defa yazıyor.
Evet.
Niye kullanmıyorlar kardeşim? Burada bağırıyorlar.
Ben bağıran, kim bu bağıranlar diye baktım. Arif'i gördüm. Arkadaşı gördüm, kameramanı. Onun için de şimdi insanların bağırmasına hiç lüzum yok.
Gidecek sandıkta mı bağıracak?
Tabii sandıktan e, şimdiden mesela Antalya Büyükşehir Belediyesi için bazı arkadaş e, belediye reisleri el altından aday olmak için Fısıltı Gazetesi'ne yayınlar yapıyorlar. Saray hazırlayacak Antalya Belediye Başkanı Büyükşehir için adayını. Saraydan danışsınlar, desteğini alsınlar, öyle çıksınlar. Bütün yerel gazete yazarları küçük küçük e, medya şeylerinde yazıyorlar.
Ne kadar fısıldarsan fısıldar.
E, yani diğer e, siyasi partilerde mesela Büyükşehir Belediye Başkanı için e, zaten Antalya belli. Türkiye'deki okur yazar, kitap okuma sayısı Hatay'dan Çanakkale'ye kadar yüksek olan yerlerde kazanan partiler belli. Anadolu'da dedesinin evinde oturan, çocuklarını da devlet işlerine katan elli yaşını geçmiş çiftçilerin attığı oylar da belli. Türkiye bir karambolda devam ediyor. Bunun sonu ne olur?
Bakacağız.
İleri tarihte belli olacak.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ali Yerlikaya'ya desteklerimiz devam ediyor. Her türlü siyasi, diğer çeteler, diğer yolsuzluklar. Yani eskiden ben elli altı yaşında bir insanım. Kenan Evren zamanında biliyorum bir bakkal fiyat kartları o zaman çıkmıştı.
Evet.
Şimdi e, etiket e, yolsuzluğu ve etiket için memur e, e, üniversite bitirmiş eleman alımı var.
Etiketler var.
İnsanlar bağırıyor, çağırıyor. Günlük etiket değişir mi kardeşim? Kime anlatacağız? Bugün e, limon üç liraya e, Mersin'den alınan, Adana'dan alınan, Hatay'dan alınan üç liraya limon yirmi beş otuz liraya Anadolu'nun diğer kentlerinde nasıl satılabiliyor kardeşim? yirmi senedir sen üç liralık limonu otuz liraya satan insanlara, aracıya nasıl bir düzen yapamadın kardeşim? Ben vatandaş olarak ben de narenciye üreticisiyim.
Nasıl mani olalım?
Şu anda Mersin'de o arkadaşı da biliyorum. Onun olmamak için fazla konuşmama lüzum yok. Bugün bir narenciye dokuz liraya mal oluyor. Portakal, limon, mandalina fark etmez.
Evet.
Tüccarlar Mersin, Adana, Hatay civarında yedi sekiz liraya alıp otuz liraya, marketlerde de kırk beş liraya kadar bugün okitsu mandalina satılıyor.
Satılıyor. Evet.
E buna bir ayar düzen yapamıyor mu Tarım Bakanlığı kardeşim? Tarım Bakanlığı'nın, Tarım İlçe Müdürlüklerinin işi sadece Ç K S desteklemesi için memur ayarlamak mı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ne kadar ürün üretiliyor, ne kadar arazi sulanabiliyor, ne kadar insanlar çiftçilik yap. Bugün ben keyfi olarak çiftçilik yapmasam, bıraksam benim diğer gelirlerim beni besler. Fakat bu insanlar ne yiyecek? C vitamini yiyemeyen, kışın portakalını çorbasına limonunu sıkamayan bu insanlar ne yiyecek kardeşim?
Herkes grip nezle oluyor.
Ondan sonra yangın olduğu zaman Türk Hava Yolları'nın veya e, Türk Hava Kurumu'nun uçakları meselesi vardı. Bir Tarım Bakanımız vardı. Gitti, kurtulduk. Duyarlı insanların devletini, milletini, isim önemli değil kardeşim.
Bekir Pakdemir mi?
yirmi senedir bu memlekette görüyoruz. İnsanlar bu partiyi destekliyorsa bu part, bu partinin, bir saniye çocuğum.
Hangi parti? Ama merak ettim.
Bu partinin yönetim kurulundaki sayın yöneticilerin Türk halkına duyarlı davranması lazım.
Kaçırdım.
Ben Antalya gibi bir yerde Rus vatandaşından, Ukrayna vatandaşından veya eskiden bağıran çağıran Almanlar olurdu çarşıda, sokakta.
Ben de var.
Göremiyoruz artık.
Hayır, görüyorsun ama
İngilizler yok, zengin turist yok. Çapul diyor Avrupa'nın alt sınıf turistlerin gelmiş otellerde e, bedava yemek, içmek, Türkiye'de yaşayıp gidiyorlar.
neden? Ben de vatandaşım. Sigara içmeyiz abi.
Ama Türk vatandaşı çarşıya çıkamıyor. Bu duyarlı insanlar bunu biliyor. E, fikir beyan etmekten de korkuyorlar.
Evet.
Ben Arif'le yedi yıl önce, sekiz yıl önce de burada ilk röportaj yapanlardan birisiyim.
İnşallah.
Şimdi de hiç çekinmeden derdimi niçin anlatıyorum? Ben üç tane çocuğum üniversiteyi bitirtebilirsem şimdiki yeni evlenen otuz yaşındaki bir insan anaokuluna para yetiremez. Türkiye'de çocuklarını korkudan insanlar e, parka götürüyor. Annesi veya dedesi başında olmak şartıyla.
Bakkala yolluyor.
Çarşıda, pazarda çoluğunu çocuğunu sokağa salamıyor. Şimdi Antalya'nın içinde Suriyeli görünmeyebilir. Türkiye'de Afganların eğitim yaptığını gösteren videoları gördük. Bu ne demek kardeşim ya? Afgan tırın üstünden yüz tane iki yüz tane iniyor. Belediye çavuşları mı tutuklayacak bunları? Mesela.
İçişleri Bakanlığı'na buradan sesleniyor.
Ha, ben Sayın Yerlikaya'yı destekleyen Türk vatandaşı olarak Artık insanların duyarlı bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve vatandaşlarının böyle konulara duyarlı olmasını, bütün sıkıntının, yani bir ailenin sıkıntısının bütün mahalleye yansıyacağını, bir, bir mahallenin sıkıntısının bütün bir şehire, bütün bir şehrinin de bütün bir bölgeye yansıyacağını biliyorum. Şimdi bu arkadaş da bağırıyor. Bu çocuk niye bağırıyor burada?
Bu çocuk niye var? Ha, şimdi gel.
Heh, buyurun.
Mikrofon bende.
Ben sana kolay gelsin derim.
Hadi gel bana konuş. Bırak milleti.
Hadi gel bana.
Söyle.
Dayı bana konuşuyordu az önce.
Tamam. Tamam. Sen bana konuş.
Röportajı böldüm diye.
Ama şimdi röportaj yaparken bak beni bir dinle.
Yok konuşasım yok. Ben o zaman seninle de konuşmuyordum orayla da.
Beni bir dinle. Beni bir dinle.
Sen niye bir saat çekildin? Evet dinliyorum.
Şimdi sen birisi konuşurken yandan konuşuyorsun.
Ha.
Sesler karışıyor. O adamın da kafası karışıyor.
O adam kafası karışmasın.
Bak sıra sana geldi.
O adam ne dediğini bilmiyor mu?
Şimdi sıra sana geldi.
E ciddiyetse ben her türlü zaten biliyorum.
Söyle hadi.
E
Tamam, ne derdin var? Gel bize söyle.
benim derdim yok, siz derdiniz yok. Konu neydi?
Konu ekonomiydi.
Bir saattir dinliyorum. Ekonomiydi işte. O konu nerede? Konu.